Türkiye Cumhuriyeti'nin çağdaşlaşma sürecinde yapılan inkılapların topluma yerleşmesi için bazı kanunlar çıkarılmıştır. Buna göre aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir diyor. Harf inkılabının yapılması, millet mekteplerinin açılması doğru. Yeni harflerin üretilmesi için açılmıştı. Soyadı kanunun çıkarılması, ünvan ve lakapların yasaklanması yine aynı şekilde şeyhtir, paşadır, efendidir gibidir, molladır bunlar yasaklanmıştı. Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması demiş. Hıfzı Enstitüsü'nün açılması, aşı üretiminin yurt dışında yapılması demiş. Bu da doğru ancak arkadaşlar Cumhuriyet'in ilanı daha çok saltanatın kaldırılmasından sonra yapılan bir şey olduğu için cevabımız C şıkkı olacak. Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun bazı maddeleri şunlardır demiş. Yerli ürünler %10 daha pahalı olsa bile tercih edilecek. Fabrika kurmak için gerekli arazi bedelsiz verilecek. Üretim için gerekli ham madde ve makineler gümrük vergisinden muaf tutulacak. Üretilen mallar demir yollarında %30 indirimli taşınacak demiş. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi bu kanunun amaçlarından biri değildir diyor. Yerli üreticiyi desteklemek tabii ki arkadaşlar zaten birinci maddede pahalı bile olunsa yerliden alınacak söyleniyor. Sanayileşmeyi hızlandırmak demiş. Burada fabrika kurmak için arazi bedelsiz verilecek demiş. Doğru. Yabancı ürünleri yasaklamak demiş. Dursun. Ulaşım maliyetlerini azaltmayı da demiryolunda %30 daha indirimli taşınacağından anlıyoruz. Ancak yabancı ürünlerin tamamen yasaklanması gibi bir olay söz konusu değil arkadaşlar. Cevap C. Bir toplumun cinslerinden yalnız birinin yüzyılın gerektirdiklerini elde etmesiyle yetinirse o toplum yarı yarıya zayıf kalır demiş. Mustafa Kemal'in bu sözü aşağıdaki hukuki düzenlemelerden hangisinin gerekçesi olarak gösterilebilir? Tabii ki arkadaşlar burada kadın ve erkek eşit olmayışından bahsediyor. Bunu sağlamak için de en etkili kanunumuz burada Türk Medeni Kanunu olmuştu. Kadına birçok toplumsal alanda hakların verildiği kanun. Burada tabii ki harf inkılabı, şapka kanunu ki aşar vergi zaten çiftçiyle çiftçi olmayanı eşitlemişti. En kapsamlısı A şıkkı olacak. Verilen bu bilgilerden hareketle hangisine ulaşılamaz diyor. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılın ortalarından itibaren alfabe değişikliği konuşulmaya başlanmıştı. Cumhuriyet döneminde ise Türk aydınları Arap alfabesinin Türkçenin ses yapısına uygun olmadığını ve bu alfabeyle okuma yazmanın oldukça zor olduğunu savunmuşlardır. Milli mücadelenin başarıyla sonuçlandırılmasının ardından başlayan inkılap sürecinde alfabeye geçiş kararında ülkedeki okuryazar oranının düşük olması ve Arap alfabesinin Türkçenin dil yapısına uygun olmaması gibi faktörler etkili olmuştur. Bu gerekçelerle 1 Kasım 1928'de Türk alfabesi uygulamaya konulmuştur diyor. Verilen bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz dedik zaten. Harf inkılabı uzun bir hazırlık döneminden geçmiştir. İlk değişiklik Tanzimat döneminde yapılmıştır. Bununla alakalı bilgi yok arkadaşlar. Arap alfabesi Türkçe yapısına uygun değildir. Doğru. Okuma yazma oranını arttırmak amaçlanmıştır. Yine doğru. Ancak dediğim gibi Tanzimat döneminde yapıldığıyla alakalı herhangi bir bilgi olmadığı için cevabımız B şıkkı olacak.
Sözlere göre Türk devletçiliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Türkiye'nin uyguladığı devletçilik sistemi 19. yüzyıldan beri sosyalizm kuramcılarının ileri sürdüğü fikirlerden alınarak tercüme edilmiş bir sistem değildir. Bu Türkiye'nin ihtiyaçlarından doğmuş, Türkiye'ye özgü bir sistemdir diyor. Diğer ülkelerin ekonomik sistemlerinin birebir kopyalandığına tabii ki ulaşamayız arkadaşlar. Buna özgü bir, Türkiye'ye özgü bir sistemden bahsetmiş. Ülkenin kendi şartları göz önüne alınarak oluşturulduğuna demiş. Doğru, buna ulaşabiliyoruz. Diğerlerine bakalım. Özel teşebbüsün tamamen yasaklandığı yine söylenmiyor. Sadece tarım sektörünü geliştirmeye amaçladığını demiş. Bununla da alakalı bir bilgi yok. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Gelecekte millet yaşamını tehdit edecek tehlikelere düşmemek için ona göre şimdiden hazırlanmak ve çalışmak vatanı seven bütün millet bireylerinin borcudur. Gerçekten vatanımıza ve bağımsızlığımıza göz dikenlere yalnız askerlikte üstün gelmek yeterli değildir. Memleketimiz hakkında istila emelleri besleyecek olanların her türlü ümitlerini kıracak şekilde siyaset, yönetim ve ekonomi bakımlarından kuvvetli olmak gerekir diyor. Hangilerine ulaşılabilir demiş. Ulusal güvenliği sadece askeri güçle sağlanamayacağını belirtmiştir. Doğru, diplomasi, siyaset ve ekonomi de gerekli diyor. Bağımsızlığın korunması için çok yönlü gelişimin gerekliliği doğru. Burada yine bahsettiği şeyleri buraya bağlayabiliriz. Vatanın geleceği için tüm vatandaşlara sorumluluk yüklemiştir diyor. Vatanı seven bütün millet bireylerinin borcudur demiş. O yüzden cevabımız 1, 2 ve 3'ü kapsayan D şıkkı olacak. Son Halife Abdülmecid'in bağımsız bir bütçe talebinde bulunması, dış ülkelere temsilci göndermek ve hükümete danışmadan yabancı elçileri kabul etmek istemesi ve gösterişli saltanat törenleri düzenlemesi tepkilere neden olmuştur. 3 Mart 1924'te Mustafa Kemal'in meclisteki konuşmasından sonra halifelik kaldırılmıştır. Bu bilgilere göre halifeliğin kaldırılmasında aşağıdaki durumlardan hangisinin etkisi olduğu söylenebilir diyor. Tabii ki arkadaşlar burada bağımsız bütçeden bahsetmiş, dış ülkeleri temsilciden bahsetmiş, yabancı elçileri kabul etmesi ve gösterişli saltanat törenlerinden bahsetmiş. İtilaf devletlerinin yoğun baskısı değil, halifenin İslam dünyasının dini liderliği zaten görevi oydu. Hint Müslümanların desteğine alınmakta değil arkadaşlar. Tabii ki halifenin devlet başkanı gibi artık davranmaya çalışması kaldırılışının asıl sebebi olacak. Cevap A şıkkı. 1923'te toplanan İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır demiş. Yabancı sermaye yasalara uyduğu sürece desteklenecek, sanayi teşvik edilecek, özel girişimler krediyle desteklenecek. Bu kararlara bakılarak yargılarından hangileri söylenebilir diyor. Karma ekonomi modeli benimsenmiştir demiş. Burada yabancı sermaye de destekleneceğinden bahsediyor. Doğru. Dışa kapalı bir ekonomi politikası demiş. Yanlış arkadaşlar. O zaman yabancı sermayeyi tamamen yasaklardı. Özel teşebbüs desteklenmiştir demiş. Bunu da son maddeden anlayabiliyoruz. O yüzden 1 ve 3'ü kapsayan C şıkkı cevap olacak.
1933'te gerçekleştirilen üniversite reformu kapsamında Darülfünun'un kapatılarak İstanbul Üniversitesi'nin kurulması, yurt dışından akademisyenlerin daveti, modern laboratuvarın kurulması çalışmaları yapılmış diyor. Bu gelişme doğrultusunda aşağıdakilerden hangisine öncelik verildiği söylenebilir demiş. Yüksek öğretimde bilimsel kalite arttırma, yabancı dil eğitimi, eğitimde yerelleşme, okur yazar sayısı demiş. Tabii ki arkadaşlar yurt dışından akademisyenlerin vesaire işte modern laboratuvarların kurulması yüksek öğretimde, üniversite öğretiminde bilimsel kaliteyi arttırdığını söyleyebiliriz. Cevabımız o yüzden A şıkkı olacak. Bu bilgilere göre ifadelerden hangilerine ulaşılabilir demiş. Osmanlı Devleti'nin zayıf olduğu dönemlerde bazı devletlere tanıdığı kapitülasyonlar hukuk sisteminde önemli sorunlara yol açmıştır. Kapitülasyon verilen devletlerin vatandaşları Osmanlı ülkesinde bulunmalarına rağmen Osmanlı kanunlarına tabi olmamışlardır. Cumhuriyet döneminde yapılan hukuki düzenlemelerle özellikle medeni kanun ile aile hukuku çağdaş kanunlara göre yeniden düzenlenmiştir. Medeni kanunla azınlıkların ayrı hukuk kuralları kaldırılarak tüm vatandaşlar için tek bir kanun uygulanmış ve azınlıklar Türk vatandaşlarıyla eşit hak ve yükümlülüklere sahip olmuştur diyor. Burada kapitülasyonların Osmanlı'da hukuk birliğini engellediğini demiş. Yine yukarıda kapitülasyon verilen devlet vatandaşlarının Osmanlı kanunlarına tabi olmadığından bahsediyor. Doğru. Cumhuriyetle birlikte hukuki eşitliği sağlanmaya çalışıldı. Yine buna ulaşabiliyoruz. Medeni kanun tüm vatandaşlara eşit uygulandığı demiş. Yine burada azınlıkların ayrı hukuk kuralları kaldırılarak tüm vatandaşlar için tek bir kanundan bahsettiği için 3'ü de alıyoruz. 1, 2 ve 3'ü kapsayan D şıkkımız cevap olacak.